Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi oy sıkıştım.
Bugün mavi bir arabaya bindik Bartu.
Evet.
Ama bu araba biraz yavaş galiba.
Ben işte çok iyi.
Oo, bak şu arkandaki araba çok güzel.
Çok iyi işte, tam kullanışlı bir bilgisayar gibi sayılır.
Ben galiba biraz spor arabaları seviyorum.
O zaman atladım hadi ben. Benden günah gitti.
Allah! Atlamasaydın iyiydi, her taraf kötü oldu.
Mavi, mavi şimdi gitti. Mavi.
Niye atladın ki? Güzelce bir inmek var.
Mavi. Aa, mavi şimdi.
Peki, peki,
Mavi. Mavi.
peki diğer çocuklar hangi arabaları seviyor sence?
Mavi kapı. Kapısı çıkmış.
Diğer çocuklar hangi arabaları seviyor sence?
Bilmem. Siz hangi arabaları seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben niye arabayı dövdüm? Ben niye arabayı dövdüm?
Bu güzel, kapı açma derdi yok. Direkt arabaya bin.
<laughs> Ben
Allah! Buraya çok kötü geldi. Çok kötü bir kaza oldu bu.
Yo, olmadı. Bak. Deri yolumuza devam ediyoruz. Ama
Şimdi burada yol yok ki.
tren yolunda tabii ki.
Buradan aşağı denize doğru git bakayım. Denize doğru insene. Yok, oradan değil.
Neyse.
Şu an oradan değil.
Tamam.
Sağdan sağdan, evet oradan.
Buradan.
Denize doğru.
Böyle iniliyor. Böyle iniliyor.
Güzel. Neredeyiz? Plajda mı?
Yok. Bunlar.
Yaklaş bakayım biraz daha denize doğru. İnsanlar var mı burada denize giren insan?
Yok. Aa, sanki ben gördüm. Tavşan çarptı. Tavşan çarptı.
Burası çok denize girmeye müsait değil bence.
Bence müsait.
Oo, oo.
Buradan birisi.
Bartu, Bartu, hayır, hayır, hayır.
Ah, maviş.
Evet, sudan çık.
Maviş. Mavi.
Gitti. Sen sudan çık da boğulmayalım.
Mavi.
Çık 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 çık.
Mavi.
Hemen gidip bir araba bul.
Mavi. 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 Mavi miydi?
Dışarı çık. En yakın yol nerede?
Mavi.
Yukarıda.
Mavi. Mavi.
Yukarıda. Yukarı git.
Hangi yukarı? Baba ben oraya nasıl?
Yürüyerek. Araba yok artık. Yürümen gerekiyor.
Nereye peki? <laughs> Fabrikaya doğru.
Şu fabrikaya doğru gidebilirsin. Evet. Burada büyük bir elektrik direği var. Ona doğru git de
Tamam.
o belki orada şey vardır. Yol geçiyordur, araba vardır.
Araba. Ben yok.
Sol sol sol.
Ben yok. Ben görmüyorum.
Bence sola git. Sola. Dağa tırman.
Bu niye bu kadar hızlı koşmuyor?
Kesin orada araba var.
Bu hiç hızlı koşmuyor bu.
Çarpıya bassana. Sen bu kadar koşabiliyor. Adam koca tepeyi tırmanıyor işte. Daha ne yapsın?
Ama normalde de böyle hızlı gitmiyor.
Normalde de bu kadar hızlı koşabiliyor insanlar. Daha ne kadar koşacak acaba? Normal hız bu. Bence.
Bence değil.
Bilmiyorum, belki de daha hızlı koşturacak bir başka düğme müğme bir şey var mı bilmiyorum ama çarpıya basınca gözüküyor. Şurada sağda bir şey mi gördüm ben? Geyik mi o? Ama bak ileride bir geyik var.
Gidelim doğru.
Bak gidiyor.
Gitti o gitti.
Gördün mü?
Artık gitti. Ulaşamayız ona doğru.
Hızlı koşan bir geyik. Bence burayı tırmandığın zaman bir yol var. Ha bak şurada da geyikler var.
Hem de hem siyah hem insanlardan korkuyorlar geyikler, hem de hızlı koşabiliyorlar.
Evet bak. Aa bak geyik geyik. Tutun yakalayın ben.
Ne diyorsam yavaş gitmem.
Yaklaşsana. Ama şimdi gördüler kaçtı. Sağa doğru git. Sağ sağ sağ.
Aa fare.
Aa tavşan.
Ay fare.
Hayır ya tavşan.
Ben fare. <laughs> Tam doğru diyeceğim.
Biraz sakindir. Bak araba geçti yukarıdan gördün mü? İlerle.
Hani
Tam ilerle karşıya doğru ilerle.
biliyor musun?
Evet evet. İlerle. Hadi gidiyoruz.
Nerede araba geçti?
İşte bak geçiyor arabalar.
Aa! Vay!
Bir tanesinden arabasını rica et.
Zaten araba zaten bu araba sesi duyuyorum ben de.
<laughs> Tamam birinden.
Ne rica edin? Rica ederim nasıl aldınız?
Birinden, birinden arabasını rica et.
Gidiyorlar hemen. Gidiyorlar hemen.
<laughs> Dikkat et. Dikkat et. Tamam bundan rica edebilirsin.
Tamam mı?
Güzel fena değil.
Hiç rica etmiş.
Daha kibar söyleyebilirim.
Söyleyemiyorum ki. Söylemiyor. Şey yapamıyor. Söyle söylese bu kulaklıkla söylerdik.
Tamam. Güzelmiş.
Bu ölü şiş araba. Değil mi?
Evet evet bu arabadan güzel.
Evet bayağı bir kullandım hem de. Bayağı bir sefer.
Bu araba güzel.
Evet.
Arkadan itti.
Şöyle.
Buraya da çarpmasaydın güzel kullanmaya devam edecek.
Ya bu yapılmıyor mu? Aa bak çatlamış. Öbürünü veriyorum ya. Çatlamış bak.
Çatlattın orayı. Ama bence yıkılmaz. Çatlıyor da yıkılmaz.
Buluyor bak ben.
Belki kamyonla falan yıkabilirsin de bu arabaları yıkabiliyorsan.
Kamyon mu?
Kamyonla olabilir.
Ama kamyon da çok yavaş gidiyor. Kamyon gördüm.
Kamyonlar
Bu zaten yavaş galiba. Huu. Park etme yerimizi bulduk artık.
<laughs> Ben de buraya fark etmiyorum.
Park, park etme yerlerimiz artık orası. Oraya ne bağlı?
Bu yol nereye gidiyor acaba?
Bilmiyorum.
Çevre yolu galiba bu.
Çevrem. O anten.
Aa bak burada antenlik var.
Bir sürü anten var.
Büyük antenler.
Bir büyük. Hiç bu kadar büyük bir anten görmemiştim hayatımda. Baba.
Evet, bunlar böyle muhtemelen NASA'nın falan kullandığı antenler olmalı.
Hayır, bunlar şehrin bağlantısı için.
Öyle mi diyorsun?
Dünyanın sayılır yani. Dünyanın.
O patlatmak iyi olmadı.
Oy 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 oy.
Kapının biri gene gitti.
İyi yol değilmiş bura.
Kapının biri yine gitti.
İyi yol değilmiş bura.
Tam arabayı düzelt.
Nasıl? Ha şöyle bir düzeltiyorum.
Tamam.
Nasıl düzeltiyorsam düzeltiyorum.
Antenlere doğru, antenlere doğru git.
Tamam. Nasıl düzeltiyorsam düzeltiyorum. Değil mi baba?
Evet.
Dur, tırmanabiliyoruz.
Nereye tırmanacak?
Bu.
Antene mi?
Hayır, buraya.
Tırman bakayım.
Tırmanabiliyoruz diye hatırlıyorum. Bak. <laughs> Koş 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 koş.
Yukarıdan ama.
Aa bak burada da var, burada da var. Hangisi açacağım?
Burada
Burada.
bu kadar.
Şimdi sıra diğeriye bakalım.
Yerine bak. Bakayım onda neleri meşhur.
Bakacağız bakayım.
Bunlara çanak anten deniyor ama uydu anteni ama çok büyük.
Evet. Ya burada atlayamıyorum. Arabayı park ettim bir yere.
Evet.
Park edeceğim bir yere. Diğer antenlerde de mi aynı?
Onlar da aynıdır herhalde. Orada da bir şey olduğunu sanmıyorum. Sadece anten.
Tamam. O zaman arabamıza güzel dönelim.
Arabaya mı bineceğim? Nereye gidiyorsun?
Geçmiş.
Güneşin battığı yere.
Evet. Güneşin battığı yere gidiyoruz.
Güneşin batışına doğru.
Acaba orada ne var? Çok merak ediyorum. Yola baktık.
Evet, evet, gitti. Oo,
Oo.
fena, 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 fena. Fena bir kaza oldu. Kapı gitti.
E, dur, tırmanamıyorum.
Tabii kazadan sonra arabanın çalışıyor olması çok enteresan.
<laughs>
Tabii.
Evet. Tırman, tırman Bartu, tırman.
Tırman, tırman, tırman. Güneşin batışına doğru.
Tırman. Bence bu sonsuz. Değil mi?
Acaba nereye kadar gidebiliriz?
Bence sonsuz bu.
7, 10.
Bence bu sonsuz.
Güneşe doğru, güneşe doğru.
Güneşe rüşvet sonsuzdur ben baba. Bunu herkes bilir. Bilim adamları bilir. Sadece onlar da uydurmuş.
<laughs>
Yani uydurmuş.
Ay, dünya yuvarlak olduğu için doğru yani.
Evet. Bu sonsuzdur yani. Güneşe gitsek gitsek güneş yukarı gider.
Yani yakalayamazsın onu.
Evet. Ama ben yakalarım. Çünkü benim adım Bartu Mustafa Aydınalp. Abi araba gördüm.
Oo,
Baba bir araba gördüm. Bir araba gördüm. O da buraya gelmişti. Aa, bak ben bunu biliyorum. Yavru Aslan'da görmüştüm. O aleti.
değil mi?
Öyle böyle bir siyah bir şey yapıyorlardı. Onunla baba.
Görmedim.
Siyah bir sıvı yapıyorlardı. Sıvı. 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 Bunlar baba.
Yok abi.
Hayır, onlar bence ağaç şeydi. Ağaç gibi.
Bu
Ya burada niye geçmiyor ya? Allah Allah.
bence bu videoyu burada sonlandırabiliriz.
Hı? Tamam.
Evet.
Ya yorum atın, yorum atın, yorum atın.
Tamam.
Yorum atın.
Bir de kanala abone olsun.
Evet, bir de kanala abone olun ve like atın ve zilinizi açın. İlk izleyenler siz olursunuz.
Evet, hadi hoşça kal.
Bye bye. Bu sese geldi öğrenmiştim zil çaldım diye.
Aferin sana. <laughs> Her şeyi öğrenmişsin.
Di. Oy, başım döndü.
Bu da sonlandı.